Doğal kaynakların azalması, dünya nüfusunun artması, iklim değişikliği ve gıdalarda genetik değişim gibi tehlikeler tarım alanlarını, tarımsal üretimi, dolayısıyla gıda güvenliğini tehdit ediyor.
Sayısız medeniyete ev sahipliği yapmış olan Anadolu'muzun öz evladı.
Varoluş bakımından insanın mayası durumunda olan bazı yiyecekler vardır. Bunlardan birisi buğdaydır.
Bereketli hilal olarak bilinen ülkelerden biri olan Türkiye'de tarımsal faaliyetler anlamında buğday önemli bir yere sahiptir. Genetiği değiştirilmeyen ve günümüzde hala üretimi gerçekleştirilen kadim buğday türleri de mevcuttur. Bunlardan biri de Ardahan'da geleneksel yöntemlerle üretilen ata yadigarı Kavılca buğdayıdır.
on iki bin yıl öncesine kadar buğdayın aktif olarak kullanıldığı, dini, kültürel e, amaçla kullanıldığı ortaya çıkmış oldu.
Göbekli Tepe'nin on üç bin yıla yakın bir mazisi geçmişi olduğunu düşünecek olursak, insanoğlunun medeniyet tarihine geçiş yaptığı o dönemlerde Kavılca buğdayının da tarihinin yine benzer şekilde o dönemlere tekabül ediyor olması ilginç bir e, tesadüf.
Adı Türkçe, Kaplıca, Kavlıca veya Kabılca şeklinde geçiyor. Kap, Türkçe'de kap, kabuk anlamında kullanılıyor. Divan-ı Lügat-ı Türk'te kapıl şeklinde geçiyor. Kapanmak, çevrelenip sarılmak, yani hapsedilmek anlamında kullanılıyor. Buğday açısından bunu düşündüğünüzde çevrelenmiş bir kabukla sarılmış, çevrelenmiş ve hapsedilmiş şeklinde düşünülebilir.
Kavılca buğdayı diğer buğday türlerine kıyasla kendisini bulunduğu ortamın iklim şartlarına adapte ederek soğuk ve kurak iklimlerde bile yetişmektedir.
Bununla birlikte gastronomi kapsamında değerlendirildiğinde zengin besin içeriğine sahip olması nedeniyle diğer buğday türlerine kıyasla daha besleyici ve daha sağlıklıdır.
İçerdiği maddeler çok e, önemli. Fenolik maddeler dediğimiz bizim tıp dilinde e, maddeler var ki bunların olması e, sağlık yönünden, yani özellikle kalp damar sağlığı açısından, e, bazı e, şeker hastalarının, diyabetik hastalarına yönelik e, yararları açısından, e, hatta içerdiği bazı e, enzim önleyici e, maddelerin e, bulunması nedeniyle de nörolojik sistem dediğimiz e, özellikle de hafıza ile e, ilgili kayıplara yönelik e, ve onlara oldukça iyi geldiği bilinen asetilkolin diye örneğin bir şeyin varlığı, Kavılca buğdayını diğer buğdaylardan ayıran önemli özellikler var.
Kavılca buğdayının besin içeriğine baktığımızda karbonhidrat oranının düşük olduğunu görüyoruz. Tabii bu tüketiciler için e, sağlıklı beslenmek amacıyla istenilen bir durum. Aynı zamanda protein içeriği de diğer e, buğdaylara göre daha fazla olduğu e, yapılan araştırmalarda görülmüş. E, Böylelikle e, kavılca buğdayı üzerinden elde edilecek ürünlerde tüketicilerin hem e, düşük kalorili e, ürünlere ulaşmasında hem de e, diğer öğelerine baktığımızda yüksek oranda B vitamini içeriği olması, mineral içeriklerinin yüksek olması, bunlardan bazıları potasyum, magnezyum, esansiyel minerallerden selenyumun bulunması tüketiciler için tercih edilebilecek bir içerik oluyor.
Üniversite kampüsümüzde bir deneme ekim alanı oluşturarak Kavılca buğdayının ekimini ve hasadını gerçekleştirdik. Buradan elde edilen buğdayı yöremize ait geleneksel ürünler ile harmanlayarak yeni lezzetler üreterek bölge gastronomisinin geliştirilmesine katkıda bulunduk. Ardahan ilinin coğrafi işaretli ürünleri kapsamında değerlendirildiğinde Kavılca buğdayının bölgeye kazandırılması yerli ve tarihi özellikteki buğdayımıza hem ekonomik hem sosyokültürel anlamda değer kazandıracaktır.
Kavılca'dan e, eski zamanlarda çok ekmek yapılırdı. Ekmek, e, e, tandır ekmeği değil, daha çok Elle açılan e, ve ocaklar üstünde pişirilen bir ekmekti. Biz burada e, Kavılca'dan günümüzde yani, e, modernize ederek ekmekler geliştirdik. Bu ekmekler zeytinli ekmekler, e, domatesli, peynirli, biberli, e, cevizli, e, tahıllı ekmekler. Aslında bu ekmekler çok eski zamanlarda Hititler zamanında, Sümerler zamanında yapılmaktaydı. Ancak e, günümüzde artan nüfus, sağlık e, sorunları gibi şeylerden ötürü genetiği değiştirildi. Daha çok kişiye ulaşması açısından ve unutuldu gitti. Bizim e, bu kapsamdaki amacımız aslında bu değerli buğday türünü tekrardan e, gün yüzüne çıkartarak, yani insanların hatırlamasını, tekrardan o lezzete aşina olmasını sağlamakta amacımız.
on üç bin yıllık serüven içerisinde destansı bir seyahat aslında gösteriyor. Burada uzun yıllar süren kuraklığa, uzun yıllar süren belki yağışlı dönemlere, hastalıklara, zararlı etmenlerin istilasına da aynı zamanda muhatap olmaları münasebetiyle stres koşullarına karşı kendiliğinden bir dayanıklılık da kazanmışlar ve günümüze kadar gelmeyi başarmışlar.
Stratejik ve kültürel değeri Orta Çağ'ın önemli seyahatnamelerine de yansımıştır. De Plano Carpini ve Marco Polo seyahatnamelerinde bu hususa dikkat çekilmiş ve Kavılca söz konusu edilmiştir.
Bu coğrafyaya uyum sağlamış, en güzel yetiştiği yerlerden birisi Çıldır Gölü Havzası'dır. bin dokuz yüz rakımının üzerinde kırmızı kabuklular çok daha fazla oluşuyor ve bu çok hoşumuza gidiyor. Kabuğu da çok değerlidir. Hayvan yeminde kullanılıyor. Bu bölgenin endemik ürünlerinden biridir.
Lifli olması tokluk hissini tüketildiğinde çabuk sağlıyor ve bu kavılca buğdayı üzerinden yapılmış olan gıdalarda insanlar hem daha az bir tüketimde daha uzun süre tok hissedebiliyorlar.
Aynı zamanda magnezyum, demir, fosfor, riboflavin, tiamin gibi besin öğelerince zengindir. yüzde altmış iki altmış yedi oranında karbonhidrat, yüzde on dört nokta yedi on yedi nokta bir arasında protein, yüzde iki nokta bir iki nokta yedi arasında yağ ve yüzde beş nokta yedi dokuz nokta bir arasında ise e, posa içermektedir. Glisemik indeksi düşük olduğundan dolayı kan şekerinin hızlı bir şekilde yükselmesini önler. Böylece yemek sonrası karbonhidrat isteğimizi azaltır. Aynı zamanda hızlı bir şekilde kan düşmesini de engellemiş olur. Uzun süre tok tuttuğu için ağırlık kontrolünü de sağlamış oluyoruz.
Ürünün toprakla buluşturulmasından, hasatından ve en nihayetinde de raflarda tüketicinin gıda güvenliği standartlarında eline ulaşmasına kadar geçecek olan süreci koordine ediyor olmamız bizim bu tohumu gelecek nesillere aktarmamız konusunda da elimizi güçlendiren, umutlanmamızı sağlayan önemli bir faktör.
Yerel buğdaylarımızı yahut da konvansiyonel üretilmiş herhangi bir buğdayı vasfi değirmende nasıl öğütüp un yapabiliyorsak, Kavılca buğdayını da aynı şekilde kabuğundan çıktıktan sonra aynı kıvamda un yapabilmekteyiz. Bunun bir özelliği var diğer buğdaylara göre. Kırmızı kabuğu, kepek dediğimiz kısmı daha incedir. Ee, neredeyse yarıya yarıdır ve çok büyük oranda yüzde doksan dokuz oranında üyünmektedir.
Ardahan bölgesinde genel itibariyle kazın yanında çokça tüketilen, et yemeklerinin yanında tüketilen, e, salatalarda çok tercih edilen, inovasyona açık, kendine has aromasıyla diğer bulgur türlerinden ayrılan e, çok lezzetli bir ürün.
Bu esasen Kaz kültürüyle alakalı bir durumdur. Çünkü kaplıca kazın takım yemeğidir. Olmazsa olmazıdır.
Kavılca buğdayın ekmeğinde ise e, kavılca ununu e, belli miktarda bir unla karıştırarak, yani bu beyaz un olabilir, farklı tam buğday unu olabilir ya da yüzde yüz kavılca buğday olabilir. Kavılca buğday unu. Kavılca ununu içerisine e, suyu ilave ederek, devamında tuz ve mayasını ilave ederek güzel bir şekilde yoğuruyorsunuz ve bir hamur elde ediyorsunuz. Bu hamur daha çok kulak memesi kıvamında e, biraz daha yumuşak olması gerekiyor. Ne kadar su miktarı fazla olursa hamurumuzun e, kabarması, gözenekli yapısı ve lezzeti anlamında daha e, kaliteli bir ürün elde ederiz. Kavılca buğdayında gluten gelişmediği için normal buğday e, türleri gibi e, serbest bir formda pişiremiyoruz. Yani e, bir direnç bir kabın içerisine koyarak o kabın direncinde büyümesi, yükselmesi ve pişmesi gerekiyor. Bu sebeple de kavılca buğdayından ekmek yaparken ekmek kalıpları kullanıyoruz, baton kalıplar kullanıyoruz.
Antioksidan dediğimiz, yani yine damar hastalıklarını engelleyen, önleyen ve, ve e, üstünlük sağlayan bir özellik antioksidan özelliği. Antidiyabetik dediğimiz, yani şeker hastalarında e, şeker hastalığını yaratan bir enzimin önüne geçen ya da onu kısmen engelleyen bir e, madde e, içermekte.
Burada üreticilerimizin zaten kimyasal ilaç ve gübre kullanımı noktasında bir alışkanlıklarının olmaması, binlerce yıldır genetiğini muhafaza etmiş olan bu kıymetli ürünü aynı zamanda tüketicilerin de talep edebilecekleri formatta bir cazibesini arttırmaya yönelik de süreci beraber şekilde yürütmeye çalışıyoruz.
Biz bu ürünü çok sevdik. on beş on altı yıldır çoğaltıp belli bir büyüklüğe ulaşınca bunu işleyecek tesis de kurduk. Yalnız dikkat edilmesi gereken hususlar var. Ekimini sonbahardan tarla ilk sürümü yapılıp herik dediğimiz hazır hale getirildiği zaman ilkbaharın çok erken ekmediğimiz zaman tarladaki yabancı otlar, önceden kalmış tohumlar vesaire yan tarlalardan karışan doğada olanlar yeşerip cücerdiğinde biz gidip tarlayı kavılca tohumunu atıp sürümünü yaptığımız zaman o tohumlar ölmektedir. O zaman yabancı otla mücadele için de ilaç kullanmayı gerekli olmamaktadır.
Gübre ihtiyacı çok az, azotlu gübre ihtiyacı çok az. Kendi doğal ortamında yetişebilen ve ona adapte olabilen bir e, buğday. Zaten incelendiği zaman e, kavılca buğdayının daha fazla kabuk içerdiği, e, başağında da e, kılçık dediğimiz kısımlarının daha kalın olduğunu görüyoruz. Bu da kendi doğal ortamında e, Ardahan ili e, özelinde baktığımızda yüksek rakımda e, kışlık şartlara uygun bir şekilde, kuraklığa da dayanıklı olacak şekilde yetişebilen ve az önce bahsettiğimiz organik tarımla da birlikte kombine edilebilecek bir buğday türü.
Baykal Havzası'ndan, yani Orhun Selenga Havzası'ndan başlayıp da işte e, Kazakistan üzerinden Kafkaslar ve e, Bulgaristan, Macaristan'a uzanan çizgi bunun yetişme alanı. Ha bir de Ukrayna'yı buna ek- eklemek lazım.
on üç bin yıllık serüveninin neticesinde çevresel şartlara dayanıklılık sağlamayı başarmış olan bu türün, küresel iklim değişikliğiyle bağlı ısınma ve kuraklık etmenleri beklentilerine karşı da bizler için aslında ülkemiz adına belki insanlık adına yine devamında bir sigorta olma özelliğinde olduğunun altını çizmek isteriz.
Ee, örneğin hava kirliliği büyük şehirlerin e, bel, baş belalarından e, biri. Dolayısıyla e, onun dışında e, insanda stres faktörleri yaratan başka çok örnekler var. Büyük şehir yaşamını tehdit eden, insan yaşamını tehdit eden. Dolayısıyla bu faktörler, var olan bütün olumsuz koşullar insanın bağışıklık sistemini de etkiliyor. Yani sizin hastalıklara karşı direnciniz değişiyor, azalıyor ve sizin eğer beslenmeniz Bunun karşılığında var olan e, bu olumsuz yaşam koşullarının yanı sıra siz bir de olumsuz beslenme koşulları altında iseniz, böyle bir tehditle karşı karşıyasanız o zaman da sizi başka tehlikeler bekliyor. Dolayısıyla şimdi iyi e, beslenmenin ana koşullarından e, biri de e, sizin yediğiniz, içtiğiniz e, gıdalarla ilgili. E, bunların içinde de çok iyi biliyoruz ki dünyada en çok tüketilen maddelerin başında buğday ve buğday ürünleri geliyor.
İnsanların talep ettiği organik ürün ve organik tarım ürünlerine erişme isteği Kavılca buğdayında tam olarak e, sağlanmış oluyor. Çünkü Kavılca buğdayı e, daha az e, pestisit, daha az herbisit, daha az gübre ve böylelikle de daha organik e, tarımla e, Kavılca buğdayı elde ediliyor. Bu sayede de insanlar hem doğal bir ürüne e, erişmiş oluyorlar.
Tarım Bakanlığımızın vermiş olduğu destekler sayesinde üreticilerimizle e, pazar bağlantılarını da gündeme almak kaydıyla üretim alanlarını organize etme şansını yakalamış. Üreticilerimizin memnuniyetlerini özellikle pazarla kurduğumuz bağlantı neticesinde görmüş olmak da bizi son derece sevindirici bir gelişme olarak önümüzde duruyor.
E, mükemmel de sonuçlar elde ediyoruz. Komşumuz da memnun, biz de memnunuz. Tarım İl Müdürlüğü'ne müteşekkiriz. Yaygınlaşmasında çok büyük emekleri var. Tohum desteği veriyor komşularımıza.
Kars Ardahan halkı bunun ata tohumunun tohumu olduğunun farkındadır. Uzun süredir farkındadır. Çünkü stratejik bir bölge olması hasebiyle tarih boyunca Osmanlı, Safevi, Osmanlı-Rus ilişkileri, Osmanlı-Gürcü ve Ermeni ilişkileri sırasında bölgenin kaybedilip kazanmaları sırasında bile bu ürün sekteye uğramamış, yetiştirilmeye devam edilmiş ve Kavılca'dan ödün verilmemiştir.
Kavılca buğdayımızın hem üretim alanlarının e, dizayn edilmesi hem aynı zamanda da e, sağlıklı e, yöntemlerle tüketicilerimizle buluşturulması e, hedefine hizmet edecek bu çalışmalarımızla e, aslında biraz da markalaşma sürecini bir yandan da yürütmeye gayret ediyoruz. Bu vesileyle Ardahan Üniversitemizle birlikte e, Kavılca buğdayının Ardahan'a özgü e, bir e, patentle, markayla e, biz e, organik tarım sertifikasını da kazandırdığımız zaman markalaşma süreci içerisinde gıda güvenliği standartlarında tüketiciyle buluşturma çalışmamızı tamamlamış olacağız ve böylece güvenilir bir markayla ürünü hak ettiği şekilde pazara ulaştırma arzumuzu da neticelendirmiş olacağız.